Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizinle e, Clash of Clans'ta e, biraz ganimet kasacağız arkadaşlar. Arkadan müziği verdim. E, zaten ordumuz belli arkadaşlar. Okçu barbar. E, okçu barbar. Bunlardan biraz yapalım. Hadi başlayalım. Bir, bir iki köy sizinle beraber arayalım, yoksa ben kendim bulup gelirim arkadaşlar. Bir, iki, üç. Ben bulup geleyim arkadaşlar. Bir köy buldum ama e, o kadar iyi değil ama yani idare eder yine. Amacımız zaten bu. Size saldırı falan göstermek. Şöyle. Kralımız da buradan. İnşallah güzel saldırı olur. Bir tane şifa. Yine bir şeyler aldık arkadaşlar. İdare eder. Lütfen arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Unutmadan söyleyeyim. Zaten buradan da bu kadar anca alabiliriz. Çıkalım. Ben yine bir köy bulup geldim arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir köy buldum. Gerçekten video çekerken çok lazım olacak bir köy arkadaşlar. Of. Çok güzel. Allah razı olsun. Bu köyü böyle yapandan Allah razı olsun. Şöyle hemen bakın bilgisayardan şey yapamıyorum böyle. Hızlıca veremiyorum. on saniyede. Ne kadar verebilirsem. Şunları da kaldır. Hepsini sonuna kadar alacağız. Yoksa bu işin yolu.
Saldırı da bu kadardı. Videoları çok uzun tutmuyorum arkadaşlar. Önceki videoda dediğim gibi e, şey gelecek. Bizim Tula gelecek. Arkadaşına çekeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. iki üç gibi atarım. Aynen. Aynen. İyi ganimet. Bakalım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.